Muğla Büyükşehir Belediye Başkanımız Osman Gürün aramızda. Kendisini bekliyoruz.
Soyulmuş, boğulmuş lal olsa bile,
Osman Bey de gelsin otobüsün üstüne.
gelecek
Mehmet Başkanım da gelsin. Murat Başkanım da gelsin.
milyonlar ile geliyor Kılıçlar Kılıçdaroğlu.
Muğla Büyükşehir Belediye Başkanımız Osman Gürün sizleri selamlıyor. Dik duruşun sembolü Bodrum Belediye Başkanımız Mehmet Kocadon aramızda, hoş geldiniz diyorum. Aramızda bir misafir belediye başkanımız var. İstanbul Beşiktaş Belediye Başkanı Murat Hazinedar aramızda, hoş geldiniz diyorum. İlçe Başkanımız Recai Seymen aramızda. Mumcular'da bulunan canım hemşehrilerim, aramızda Muğla milletvekillerimiz var. Nurettin Demir'i ben görüyorum tam karşıda. Sizlerin arasında. Ömer Suha Aldan aramızda sizleri selamlıyor. Yatağan Belediye Başkanımız Hasan Haşmet Işık aramızda. Menteşe Belediye Başkanımız Bahattin Gümüş aramızda. Diğer milletvekillerimiz Ankara'da. Parlamentoda Cumhuriyeti yıkmak isteyenler, tek adam rejimine karşı gece gündüz demeden Ankara'da parlamentoda mücadele veriyorlar. Buradan onlara bir selam gönderir misiniz lütfen? Kaldırın bayraklarınızı. Bu meydanda canlı yayın yapılıyor şu anda. Onlara buradan bir selam gönderin. Çok teşekkür ediyoruz ilginize. Mumcular'da bulunan canım hemşehrilerim, bunlar anayasayla bir diktatör yaratmak istiyorlar. Sizler o diktatöre izin verecek misiniz? İzin verecek misiniz? İzin verecek misiniz? Etkisiz, yetkisiz, aciz ve sembolik bir meclis ortaya çıkartmak istiyorlar. İzin verecek misiniz? İzin verecek misiniz? Cumhuriyeti yıkmak isteyenlerle, tek adam rejimi yaratmak isteyenlerle verdiği mücadelede Cumhuriyet Halk Partisi'nin Genel Başkanı Kemal Kılıçdaroğlu'na yol arkadaşı olacak mısınız? Olacak mısınız? O zaman ben sizlere Genel Başkanımız Kemal Kılıçdaroğlu'nu anons ediyorum.
Sizleri sevgiyle, saygıyla selamlıyor Sayın Genel Başkanımız Kemal Kılıçdaroğlu. Tek adam rejimine karşı adım adım Anadolu'yu, Türkiye'yi dolaşıyor. Ben sizleri baş başa bırakıyorum.
Sonunda güneş doğacak.
Efendim merhabalar. İyi misiniz? Bütün çabamız daha güzel bir Türkiye'de yaşamak. Bütün çabamız her evde bereketin olması. Bütün çabamız bu memlekette huzurun olması. Bütün çabamız çocuklarımızın güzel bir eğitim alması. Bütün çabamız bayrağımızın gönderle, gönderde şerefle dalgalanması. Bütün çabamız kadın ve erkek eşitliği. Bütün çabamız cumhuriyeti demokrasiyle taçlandırmak. Bütün çabamız güzellikleri bu ülkeye getirmek. Bütün çabamız bu. Kavga istemiyoruz, dövüş istemiyoruz, gerginlik istemiyoruz. Bizim gibi düşünmeyen insana da saygı duyuyoruz. Ama bu ülkede huzurun olmasını istiyoruz. Birlikte yaşamak istiyoruz. Görüşümüz farklı olabilir. Kimliklerimiz farklı olabilir. İnançlarımız farklı olabilir. Ama biz şanlı bayrağın altında yaşamak istiyoruz. Birlikte yaşamak istiyoruz. Bir dikta yönetimi değil, demokrasi içinde yaşamak istiyoruz. Huzur içinde yaşamak istiyoruz. Çiftçi rahatlıkla toprağını eksin. İşçi fabrikada rahatlıkla çalışsın. Memur devlet dairesinde güven içinde çalışsın. Siyasetçi vatandaşın sorunlarıyla ilgilensin. Cebini düşünmesin. Siyaseti zenginleşme aracı olarak görmesin. Siyaseti vatandaşa hizmet aracı olarak görmesi lazım. Bunun için mücadele ediyoruz. Şimdi diyorlar ki tek adam rejimine geçeceğiz. Diyorlar ki her şeyi bir kişiye verelim. Diyorlar ki Türkiye Büyük Millet Meclisi'nin kanun yapmasına gerek yok. E kim yapacak? Efendim sarayda bir kişi oturuyor ya, bundan sonra kanunu o yapsın. E buna izin verecek miyiz? Emin olun buna izin vermek intihar etmek demektir. Yani Türkiye'nin, demokrasinin, yani Cumhuriyet'in, yani Türkiye Büyük Millet Meclisi'nin intihar etmesi demektir. Milli Kurtuluş Savaşı'nı yöneten bir Büyük Millet Meclisi düşünün. Milli Kurtuluş Savaşı'nı yöneten. En son on beş Temmuz darbe girişimini sabaha kadar çalışarak, bombaların altında, kurşunların altında durarak, mücadele ederek püskürten bir meclisi düşünün. Şimdi bu mecliste bazı milletvekilleri Önüne gelen anayasa teklifini bilmeden görmeden beyaz kağıda imza atarak Anayasa Komisyonu'na getirdiler. İnsanda biraz utanma olur. İnsanda biraz ahlak olur. Ya neyin altına imza attığına bir bak. En azından bir oku. En azından bir sor. Bu yanlış mıdır, doğru mudur diye. Bunlara bakmadan boş kağıdın imza ata-, altına imza atarak Anayasa Komisyonu'na getirdiler. Bodrum'da söyledim. Binali Bey'den, Sayın Başbakan'dan istirhamım. Türkiye Büyük Millet Meclisi Başkanı'ndan istirhamım. Bu anayasa değişikliği teklifini geriye çekin. Türkiye Büyük Millet Meclisi'nin onuruna, şanına en büyük katkıyı yapmış olursunuz. Ne demek öyle? Bütün yetkileri götüreceksin, bir kişiye vereceksin. Öyle yetkiler veriliyor ki, mesela bir sabah Cumhurbaşkanı kalkacak diyecek ki ben İçişleri Bakanlığı'nı kapattım. Resmi gazetede yayınlanacak. Neye göre kapattın? E, keyfim öyle istiyor. Bir sabah kalkacak diyecek ki İçişleri Bakanlığı'nı kapattım ama yerine başka bir bakanlık kurdum. Bundan sonra valilerin nitelikleri şöyle olacak diyecek. Neye göre? E kendisine göre. E şimdi bunları kim belirliyor? Türkiye Büyük Millet Meclisi belirliyor. E Türkiye Büyük Millet Meclisi'nde kim var? Dört parti var. Değişik partiler var. Bir araya geliyorlar, oturuyorlar, konuşuyorlar. İktidar bir şey getirdiğinde yanlışsa uyarıyorlar, düzeltiyorlar. Sonunda kanun çıkıyor. Şimdi bu yetkiyi alalım, nereye verelim? Saraya verelim. Sizden bir şey istiyorum. Biz bunu çıkartmamak için parlamentodan elimizden gelen her çabayı göstereceğiz. Sizden sadece ve sadece bayrağa, vatana, millete sahip çıkmanızı istiyorum. Sanıyorlar ki çoğunluğumuz var, her şeyi yaparız. Yok öyle bir şey. Yok öyle bir şey. Dünyada böyle bir uygulama da yok zaten. Çoğunluğum var, her şeyi yaparım. Yok öyle bir şey. Aklımızın gerektirdiği şeyi yapacağız. Oturup tartışacağız, konuşacağız. Akıl akıldan üstündür diye bir sözümüz var. Niye bunu yapmıyoruz? Niye bir araya gelmiyoruz? Niye oturup konuşmuyoruz? Niye tartışmıyoruz? Neden doğruyla yanlışı birbirinden ayırmıyoruz? Hayır efendim. Bir kişi düşünüyor bizim yerimize. Kim? Sarayda oturan beyefendi hep herkesin yerine düşünüyor. En iyisini o biliyor. Ne demek en en iyisini onu, o bilir diye. Akıllı adam kimdir diye sorsalar ne düşünürsünüz? Bir bilge şöyle söyler. Akıllı adam bilmediğini en çok soran adamdır. Akıllı adam budur. Bilmiyorsa bir şeyi sorar. Bir kişi diyorsa ki ben her şeyi biliyorum, bilin ki en büyük yalancıdır. Her şeyi bilmek mümkün değil. Ben ameliyathaneye alsalar deseler gel şu fıtık ameliyatını yap, yapabilir miyim? Yapamam. Onu kim yapar? Cerrah yapar.
E her işin bir alanı vardır. Şuraya gelin buğday ekin deseler kim onu en iyi bilir? Buğdayı eken çiftçi en iyi bilir. Zeytinle en iyi kim ilgilenir? Zeytin ağacı olan bilir. Pamukla kim ilgilenir? Pamuğu eken bilir. Şimdi biz bütün bunların hepsini bırakıyoruz bir tarafa. Efendim Türkiye için bir adam var, o her şeyi en iyi bilir. E yarın Allah uzun ömür versin de yarın ya vefat ederse peki kimi getireceğiz o zaman? Kimi getireceğiz? Böyle şey olur mu? Terör ikinci konu. İkinci konu. Terör bir insanlık suçudur. Teröre karşı hepimizin dik ve onurlu durması lazım. Teröre prim verilmemesi lazım. Gittiler masaya oturdular. Nerede? Önce Oslo'da oturdular. Sonra Habur'da oturdular. Teröristlerin ayağına hakimi savcıyı götürdüler. Mahkemeleri götürdüler. Çadır mahkemeleri kurdular. Yanlış yapıyorsunuz dedik. Böyle terör önlenemez dedik. Engelleyemezsiniz dedik. Siz anlamazsınız dediler. Biz yaparız. Şehirler silah deposuna döndü. Valilere talimat verdiler. Bunlara dokunmayın diye. Kaymakamlara talimat verdiler. Bunlara dokunmayın diye. Nusaybin'de kamyonun üzerinden Kalaşnikov silahlar dağıtıldı. Güvenlik güçleri, polisler müdahale etmek istediler. Dediler ki sakın bunlara dokunmayın. Şimdi kimi suçluyorlar bu terör dolayısıyla? Bizi suçluyorlar, C H P'yi suçluyorlar. C H P kadar başınıza taş düşsün diyeceğim. Ne söyleyeyim ben? Sanki iktidarda C H P var da bütün bunları C H P yapmış, bizi suçluyorlar. Bunları unutmayın değerli arkadaşlarım. Bunları çabuk unutuyoruz. Bunların yatacak yeri yok. Memleketi ne hale getirdiler? FETÖ'yü getirdiler, başımıza koydular. Ordunun içine kim yerleştirdi? Müsteşar kim yaptı? Bakan kim yaptı bunları? Siyasete kim soktu bunları? Genel müdürlüğe kim getirdi? Milli Eğitim Bakanlığı'na kim yerleştirdi? Allah aşkına kim yaptı bunları? Efendim C H P ile FETÖ'nün ilişkisi. Ne ilişkisi kardeşim? Ne ilişkisi? İlişki varsa sen de. Daha siyasi ayağa çıkmamış ortaya. Siyasi ayağını takip edeceğiz. Kim bunları devletin içine yerleştirdi? Kim rektör yaptı? Kim paşa yaptı, general yaptı? Kim üniversite hocası yaptı? Kim Milli Eğitim Bakanlığı'nın bütün kademelerine yerleştirdi? Kim Diyanet İşleri Başkanlığı'na yerleştirdi? on dört yıldır iktidarda Cumhuriyet Halk Partisi mi vardı? on dört yıldır siz armut mu topluyordunuz? Onları getirdiniz, hepsini yerleştirdiniz.
Bunlar kafile kafile Pensilvanya'ya gidiyorlardı değil mi? Kafile kafile. Bir de sanki kutsal bir mabede gidiyormuş gibi başlarını da örtüyorlardı. Ya insanda biraz ahlak olur, vicdan olur. Bunlarda ne ahlak var, ne vicdan var. Yalan deseniz bin türlüsü var bunlarda. O nedenle işimiz kolay değil. İşimiz zor. Ama size bir söz, namus sözü, C H P sözü. Bu anayasa değişikliğinin parlamentodan geçmemesi için her türlü mücadeleyi yapacağız. Her türlü mücadeleyi. Bu mücadeleyi size güvenerek yapacağız. Size inanarak yapacağız. Bu süre içinde biz ne söylüyorsak kulağınızı kabartın. Bizi bir dinleyin. Kulağınızı kabartın. Gerekirse her saat başı basın toplantısı yapacağız. Medyanın yüzde doksanı bunların kontrolünde. Medyanın yüzde doksanı. Sabah, öğle, akşam başkanlık şöyledir, başkanlık böyledir diye anlatıyorlar. Hatta tasarıyı bile görmeden, teklifi bile görmeden bazı hocalar çıkıyorlar televizyonlara, parlamentonun yetkisi arttı diyorlar. Nasıl bir yetki artışıysa. Kanun yapma yetkisini veriyorsun Cumhurbaşkanına, parlamentonun yetkisi artıyor. Bunların adı havuz akademisyenleridir bunlar. Havuz medyası gibi. Havuz akademisyenleri. Parayı koyuyorlar ceplerine, git böyle anlat diyorlar. O da çıkıp anlatıyor. O nedenle hepimizin dikkatli olması lazım. Kendi ülkemizde, demokrasi içinde birlikte yaşayacağız. Bu sorun C H P'nin sorunu değildir. Bu sorun aynı zamanda kendisini milliyetçi olarak tanımlayanların sorunudur. Bu sorun aynı zamanda kendisini Atatürkçü olarak tanımlayanların sorunudur. Bu sorun aynı zamanda kendisini sosyal demokrat olarak tanımlayanların sorunudur. Bu sorun aynı zamanda kendisini ülkücü olarak tanımlayanların sorunudur. Bu sorun Türkiye'nin sorunudur. Ben bunu söyleyince bazıları alınıyor. Vay efendim niye bunu söyledin? Ben söylerim. Doğrusu neyse onu söylerim. Doğrusu neyse. Türkiye freni patlamış bir kamyon gibi gidiyor. Nereye çarpacağı belli değil. Türkiye şu anda yönetilmiyor. Bir ara derdim ki ben, Türkiye'de yönetim boşluğu var. Yönetilmiyor ki boşluk olsun. Türkiye şu anda yönetilmiyor. Kimin ne yaptığı belli değil. Suriye'ye girdiler. Her gün şehitlerimiz geliyor. Terör dolayısıyla şehitlerimiz geliyor. Bunlar ne diyorlar? Gidiyorlar şehitlerin yakınlarına. Ne kadar diyor, ne kadar güzel bir mevkidesiniz. Oğlunuz şehit oldu. E senin oğlun? O paralı. O şey gitmiyor.
Ne P K K ile ne Suriye ile ne IŞİD'le mücadeleye gitmiyor. Onun oğlu ayrı yerde. Lafa gelince her şey var. E bu ülkenin garip gurebasının, fakir fukaranın çocuğunu askere gönderiyorsun. E sen kendi oğlunu niye göndermiyorsun? O da gitsin şehit olsun. Sen de onur duy. Benim oğlum gitti de demiyor, diyemiyor, diyemiyor. Vallahi gitmez. Vallahi gitmez. Niye gitsin? Para varken, bir eli yağda bir eli baldayken askere mi gidecek o? Şehit olacakmış. Yan gelir kaçar arkadaşlar. Kaçarlar bunlar. Bakmayın siz bunlara. Ne diyorum? Siyasette ahlaki kurallar çöktü. En çok yalan söyleyenin iktidara geldiği bir döneme denk geldik biz. En çok yalan söyleyenlerin. Doğruyu söyleyeni dokuz köyden kovarlar derler. Allah aşkına bundan sonra kovmayın. Doğru söyleyeni baş tacı yapılan bir döneme Türkiye'yi getirin. Doğru söyleyen baş tacı yapılsın. Doğru söyleyen hakkını versin bu ülkenin. Emeğin hakkını versin doğru söyleyen. E şimdi değerli arkadaşlarım, eğer Türkiye'nin bir sorunu varsa bu sorunu ortak yaşıyoruz. Sorun benim sorunum değil ki, hepimizin sorunu. Demokrasi ise hepimizin sorunu. Yarın diyecekler ki niye toplandınız? Gazeteciler, Ahmet Şık bugün gözaltına alınmış. Ahmet Şık daha önce neden FETÖ kitabını yazdın diye gözaltına alınmıştı. Şimdi de efendim sen terör örgütlerini övüyorsun diye gözaltına alınıyor. Bunun adı ahlaksızlıktır arkadaşlar. Bunun hukukla yakından uzaktan ilgisi yoktur. Bu düşünen adam üzerine baskı kurmaktır. Hüsnü Mahalli niye gözaltına aldınız? Niye tutukladınız? Niye hastanede yatıyor? Doğruları söylediği için. Ne yaparlarsa yapsınlar doğruları söylemeye devam edeceğiz. Bu bizim ahlakımızdır. Ahlakımızın gerektirdiği bir kuraldır. Efendim hepinize çok teşekkür ederim. Çok sağ olun, var olun. Size, size daha önce de söyledim konuşmamın başında, yine söylüyorum. Bu ülkede Gazi Mustafa Kemal Atatürk ve arkadaşlarının kurduğu cumhuriyeti demokrasiyle taçlandırmak hepimizin ortak görevidir. Bu mücadeleyi başlatıyoruz. Bu mücadelede sadece ve sadece size inanıyoruz ve size güveniyoruz. Sizinle yola çıkıyoruz. Bizi yalnız bırakmayın. Mücadele edeceğiz. Sonuna kadar edeceğiz. Daha önce söyledim, yine söylüyorum.
Daha önce söyledim, yine de söylüyorum. Demokrasi, Cumhuriyeti demokrasiyle taçlandırmak için her türlü bedeli ödemeye hazırız dedim. Eğer bir bedel ödenecekse o bedeli önce biz ödeyeceğiz dedim. Biz sizden sadece ve sadece destek istiyoruz. Sadece destek. Demokrasiye saygı istiyoruz. Biz Yeni Kapı'da söyledim. on altı Temmuz'da Türkiye Büyük Millet Meclisi'nde söyledim. Taksim mitinginde söyledim. İzmir mitinginde söyledim. Ne darbe ne dikta. Yaşasın tam demokrasi dedim. Evet, ne darbe ne dikta, yaşasın tam demokrasi. Bu ülkenin demokrasiye ihtiyacı var. Son söz. Son söz. Bizim güvenliğimizi sağlayan asker ve polis. Eğer biz burada huzur içinde toplanıyorsak onların sayesindedir. Sınırlarımız şöyle veya böyle korunabiliyorsa onların sayesindedir. Evlerimizde akşam huzur içinde yatabiliyorsak onların sayesindedir. Onlar terörün bedelini de ağır şekilde ödüyorlar. Beşiktaş'ta Şehitler Tepesi'ne gittiğimde sordular. Onlara şu cevabı verdim. Polise sıkılan her kurşun millete sıkılmış kurşundur diye. Askere sıkılmış her kurşun millete sıkılmış kurşundur diye. Onlar görevlerini yapıyorlar. Bu ülkenin huzuru için, bu ülkenin bekası için. Onların haklarını her zaman korumak zorundayız. Bu adamlar, yani bu Ankara'daki beyler, şehitler ve gaziler arasında bile ayrım yaptılar. on beş Temmuz şehitleri ve diğer şehitler. on beş Temmuz gazileri ve diğer gaziler. Farklı paralar, farklı imkanlar sağladılar. Biz de dedik ki ya bu yazıktır, günahtır. Bunu yapmayın, eşit yapın. Şehidin farklısı olur mu arkadaşlar? on beş Temmuz şehidi de bizim şehidimizdir. P K K ile mücadele edip şehit düşen de bizim şehidimizdir. Suriye'de hayatını kaybeden de bizim şehidimizdir. Şehitler arasında fark olur mu? Gaziler arasında fark olur mu? Her şeyi ayırıyorlar, her şeyi bölüyorlar. İnatlarına bölünmeyeceğiz, inatlarına birlik olacağız. İnatlarına Türkiye'nin birliğini ve dirliğini savunacağız. Hepinize en içten selamlar, saygılar sunuyorum. Sağ olun, var olun diyorum.
Çok teşekkür ediyoruz Sayın Genel Başkanımız Kemal Kılıçdaroğlu'na, Muğla İl Başkanımız Mürsel Alban'a çok teşekkür ediyoruz. Bizlere destek veren Genel, DİSK Genel İş Sendikası'na üye çalışan arkadaşlarımız, işçi arkadaşlarımıza çok teşekkür ediyoruz. Hakkınızı helal edin mumcularda bulunan sevgili Muğlalılar. Hakkınızı helal edin. İyi ki varsınız, iyi ki buradasınız. Cumhuriyet Halk Partisi Genel Başkanı Kemal Kılıçdaroğlu sizlere çok teşekkür ediyor. Bir kez daha hakkınızı helal edin diyoruz. Hoşça kalın, Allah'a emanet olun.
Geliyor Kılıçlar Kılıçdaroğlu, hem temiz hem de dürüst bir insanoğlu. Geliyor Kılıçlar Kılıçdaroğlu, hem temiz hem de dürüst bir insan.